Değerli arkadaşlarım merhabalar, sevgili bayilerimiz. Arkadaşlar son günlerde sitemizden kimse retweet fav ekleyemiyormuş. Yani buna ben de şaşırdım. Şimdi size nasıl sistemin işleyişini göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten 3-5 dakika olacak. Yani sistemi nasıl tanıyacağınızı bileceksiniz. Yani örneğin arkadaşlar bir dakika şöyle bir tweet atıyoruz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Retweet ekleyeceğiz. Yani arkadaşlar ardı ardına işlem yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu bir sürü bayilerime ve telefonda herkese söyledim. Kimse bunu yapamıyor. 500 yazıyoruz. Örnek veriyorum. İşlem yapmasını bekliyoruz. Mesela 1000 retweet açacağız. 2000 retweet, 3000 retweet. Bu takipçi favori için aynı şeyler geçerlidir. Bunu durmadan ekleyin böyle ardı ardına. Durmadan 3, 4, 5 yani en az 10 kere ekleyin. Yani ben bunu kaç kere de söylüyorum, yani kimse uygulamıyor. Sonra ben retweet fav ekleyemedim diyor. Yani bunu böyle yaptıktan sonra zaten retweet ardı ardına atacaktır. Yani gördüğünüz gibi ekleyin durmadan. Sistemde 3000 bayi olduğu için günde 70.000 çekim yapıldığı için tüm userleri otomatik çekmiyor panel. Twitter'ın IP sisteminde çok bizim tarafından sıkıntı var. 144 retweet attı. Tabi bunu siz istediğiniz şekilde böyle ardı ardına işlem yaparak çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sitemizde hiçbir problem yoktur. 3000 ne kadar çıkarabilirsiniz. İşte böyle fav da aynı işlemde, takipçi işlemi de aynı işlemde yapabilirsiniz. Buraya 500 yazın. Ondan sonra ardı ardına sisteme devam edin. Yani bütün bayilerimiz arkadaşlar böyle yapsın. Yani ondan sonra sıkıntı çıkıyor. Sistemimizin destek bölümünden tıkıtlar atıyorsunuz. Yani bunu böyle yaptığınız sürece hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi takipçi de ekleyebilirsiniz, favori de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Artık zaten piyasada en ucuz biziz. Onun için hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi userlerimizi nasıl çekiyorsunuz? Bazıları da böyle diyor, IP sistemden çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani bunun 3000'e kadar yolu var. Böyle ardı ardına böyle ardı ardına işlemler yapın. Zaten fazla vaktinizi almaz. Bu durumdan dolayı özür dileriz. Yani 500 yazın arkadaşlar. Yani lütfen herkes bu videoyu sonuna kadar izlesin. Tekrar dediğim gibi. Yani böyle yapabilirsiniz.
Favori ekleyelim arkadaşlar. Favori de aynı şekilde. Durun şunu göstereyim. Mesela şu anda son eklediğimiz retweet. Arkadaşlar burada 3 yazar, 5 yazar, 7 yazar, 10 yazar, 8 yazar. Bunları siz hiç yani bakmayın. Bu bazen veri tabanı tam çekemediği için sistem algılı okumuyor. Okumadığı için de buraya kafasına göre adetler yazıyor. Yani siz bunu pek arkadaşlar yani dikkate almayın. Ve bazı kişi 3 kişi retweet almıştı. Ben dedim attığın retweet'e bak 94 atmış. Yani siz de aynı bu şekilde yapın. Aynı favori sistemi de öyle. Dediğim gibi 500 böyle böyle gidin arkadaşlar. Ardı ardına. Favori de arkadaşlar. Ve bir tane de arkadaş yorum yapmış. İşte ben bunun anasını ağlatayım diyeceğim şimdi. İşte 31, 59 ve 60 oldu. İşte arkadaşlar böyle tüm bayilerimizden gecikme olduğu için özür diliyorum. Herkese kolay çekimler. Kolay gelsin. İyi akşamlar.